Kıymetli Çağrı bizlerle beraber değerli arkadaşlar, hazırlık sürecinde bizimle deneyimlerini paylaşacak. Hakikaten özel bir başarısı var. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere başarısını. Baktığım zaman seksen altı virgül yetmiş dokuz puan görüyorum. on dördüncü yani istediğimiz tepe sıralamalardan bir tanesi. Genel kültür, genel yetenek bölümünde otuz beş doğrusu var, altı yanlışı var. Alan bilgisi testinde de yetmiş bir doğrusu var, beş yanlışı var. Çağrı hoş geldin diyorum. Nasılsın?
Hoş bulduk hocam. İyiyim, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. E, yayına katılımın ve bu, bütün bu deneyimlerini e, bu sürece gönül vermek olan insanlara e, paylaşman hakikaten çok değerli diye düşünüyorum. O yüzden sana çok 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 teşekkür ediyorum. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Müsaade edersen çok kısa seni bir tanıtacağım. Sakarya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden e, iki bin yirmi dört yılında geçen sene mezun oluyorsun.
Tabii ki.
yedi Nisan tarihinde iktisada, e, üniversite ikinci sınıfta iktisada yönelik olarak bir efendim e, ilgi geliştiriyorsun. E, hatta bizim de üniversite seminerlerimizde arkadaşlarımız için tavsiyemiz iktisada okul yıllarından yatırım yapılması gerektiğidir. Sen içgüdüsel olarak bunu, belki sana bunu kimse önermedi ama içgüdüsel olarak sırf yarın öbür gün kaymakamlık sınavında sana katkısı olsun diye başlıyorsun. Dolayısıyla e, böyle bir hikayem var. Çok öne çıkartmamız gereken. Kaymakamlık sınavına ilk girişin olduğunu biliyoruz. E, ve bir önceki girmiş olduğun sınavda zaten dört yıl önceki Y K S sınavıymış. Ondan sonra ilk defa kaymakamlık sınavına giriyorsun. Hoş geldin diyeceğim sana. E, ve e, birkaç sorum olacak. Kısa tutacağız. on beş dakikayı geçsin istemiyoruz. Arkadaşlarımıza işin özünü çok kısa bir sürede verelim istiyorum. Dolayısıyla ilk sorumla başlamak istiyorum kıymetli Çağrı. Bir dakikada bir günlük rutinini bize aktarabilir misin? Hazırlık döneminden bahsediyoruz tabii ki.
Tabii ki. Benim zaten üniversite e, yıllarımda hazırlanmaya başladım. E, mezuniyeti beklemedim. E, üniversitemde zaten kamu yönetimi okudum. Beni e, çok zorlayacak bir bölüm değil açıkçası. E, kenardan da kaymakamlık için ufaktan ufaktan iktisatla ikinci sınıfta başlamış oldum. E, niye iktisatla başladım onu çok özetle söyleyeyim. Çünkü e, değişmeyen belki tek ders olabilir. Bugün teşkilat olsun, idare hukuku olsun güncel e, olarak değişebilen dersler. İktisatın değişmeyeceğini bildiğim için e, onu bir aradan çıkartayım dedim açıkçası. Günlük rutinimde e, üniversitede kütüphaneme e, giderdim sabah sekiz dokuz e, sularında. Öğle saatlerine kadar çalışırdım. Bir öğle molası, yemek vesaire. E, ilk etap sabah çalışması, ikinci etap e, akşam çalışması. E, molam uzundur bu arada. E, en kötü bir saat mola veririm. Çünkü e, mola önemli.
Evet.
Gerçekten e, bir saat aralıksız ders çalışmak e, oldukça e, sıkıcı olabiliyor. O yüzden arkadaşlara da önerim e, çok uzun saatler kesinlikle oturup e, ders çalışma yönünde bir hamle yapmasınlar. Bol molalı. E, bir de çok ezber ağırlıklı bir sınavımız olduğu için e, yoğun çalışmayı önermiyorum. Çünkü hepimizin şikayet ettiği nokta bilgiler çok yükleme yapınca uçup gidiyor. O yüzden e, az ders çok mola diyorum ben bu konuda. Günlük altı saatlik bir çalışma e, İlk başlarda yeterli ama sonlarda kesinlikle yeterli değil. E, özellikle son e, dört üç ay bandında e, dokuz on saatlere minimum çıkarılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı.
E, rutin olarak da e, aslında bu genel sosyal yaşantıya bağlı e, kişiye göre değişen e, faktörler var. Benim örneğin bazen üniversite e, derslerim oluyordu. Onların saatlerine göre kendimi ayarlıyordum.
Evet. Bu kadar mı Çağrı bu soruya yanıtın?
Ya rutin olarak e, hangi derslerden başladığımı söyleyeyim isterseniz.
Tamam galiba buradayız değil mi? E, ders ders nasıl çalışma düzenine sahiptin?
E,
Bunu o zaman konuşalım seninle bir yandan da.
ya hocam isterseniz etapları getirelim, daha iyi olur yani bizim için.
Şöyle bir görselim var, evet.
Evet, bu benim e, belki de kazanmamda en büyük e, katkısı olan planlarımdan bir tanesiydi. Bu çok önemli bir şey. Neden önemli? E, çünkü e, ben etap etap böyle gördüğünüz gibi dört e, etap şeklinde ayırdım. Birinci etap üniversitemin başlarında ikinci sınıftan itibaren başladığım mikro, e, İ D T, makro, para banka. E, birinci etapla e, başlayıp çok hızlı şekilde halletmeye gerek yoktu birinci etabı. O yüzden e, birinci etap belki iki yılımı almıştır. Ama şöyle söyleyebilirim. E, çok yavaş yavaş, benimseye benimseye, asla konu atlamadan e, en ince noktalarına kadar gerek akademik kaynaklardan e, araştırdığım oldu, gerek bazı konularda makale okuduğum bile oldu. E, burada aslında zaman çok önemli. E, ama son bir yıl kala veyahut da son altı ay kala hazırlanmaya başlayan arkadaşlar için e, bu kadar ayrıntı önermiyorum. Sınavda çok ayrıntı gelseydi kaçırır mıydım? Kaçırmazdım. Ama çok da son yıllarda ayrıntı iktisat sorusu görmüyoruz. E, birinci etapım yaklaşık iki yıl sürdü. E, para banka dahil bu arada. Para banka da çıkabiliyor. E, hem K P S S için de uygun bir ders çalışmak için. İkinci etap aslında e, Türkçeyi ben ikiye almadım. İkinci etapım anayasa, idare ve mahalliyi e, son bir yıl kala aradan çıkardım diyebilirim. Anayasa en çok tekrar ettiğim derstir. E, anayasaya ayrı bir önem verdim. Çünkü e, bir kaymakam adayının belki de bilmesi gereken en önemli derslerden bir tanesi. Anayasada e, mevzuatlar e, vesaire olsun, genel esaslar olsun e, detaylıca çalıştım. Hatta kendi notlarımı da çıkardım. Üçüncü görsellerden onu da gösterebilirsiniz hocam. Anayasa önemli noktalar görseli. Asla e, kaynaklardan gitmedim. Sürekli bir konu varsa o konuyu kendi notlarıma çevirdim. Hem daha kalıcı oldu hem de çalışması çok kolay oldu. Burada gördüğünüz bir sayfalık görsel belki de akademik kaynaklarda vesaire veyahut da hazırlık kitaplarında yüz sayfayı bulur.
Hı hı.
Benim e, yaklaşık temel hak ve özgürlükler olsun, e, anayasalar olsun e, beş sayfaya sığdırıp sınavdan bir gün önce yarım saatte bakıp tüm anayasayı tekrar etme imkanım oluyordu. Asla e, üç yüz sayfalık kitaplarda
Bu arada rekor duydum bugüne kadar sevgili Çağrı senden. kırk beş dakika vardı, yarım saat yoktu. Yarım saat tek, daha bir dersi tekrar yapabilen e, rekor kişisin benim karşılaştığım. Bu, bu.
kesinlikle bunu nasıl sağlıyorum? Kesinlikle üç yüz sayfalık kitapta e, elinize alıp yarım saat e, boyunca tekrar yaparsanız belki de yarısı bile bitmez. Çeyreği bile bitmez. Ama ben e, çok önemli noktaları, kendimce bu arada, kendim e, tamamen önemli gördüğüm noktaları aldım. E, zaten soru çöze çöze önemli nokta mı değil mi anlıyorsunuz. E, zaten karşınızda olan e, notlarda en ince e, yani çıkabilecek noktaları barındırıyor. Asla gereksiz bir ayrıntıyı almıyorsunuz. Böylece sınava çok yakın e, birçok ders varken bir dersin tekrarını, ki bu ders anayasa, soru sayısı oldukça önemli. Yarım saatlik bir sürede beş sayfalık bir nottan tekrarımı yaptım. Sınavdan bir önceki gün sınavıma gittim ve zaten güzel bir sonuç geldi anayasa bakımından. Bunu tüm derslerde uygulamışımdır.
E, çok faydasını gördüm. E, hazırlık kitaplarında da bu tablolar var bu arada. Ama ben kendim e, yapınca daha çok e, akılda kaldığını düşündüm.
Kıymetli Çağrı, şuna vurgu yapmak lazım. Çok önemli bir şeyden bahsediyorsun. Bu tabloları birileri yapıp dağıtıyor olsa Telegram'larda özellikle tırnak içerisinde söylüyorum. Hiçbir faydasını göremezsiniz.
Hı hı.
Bu eğer sizin emeğiniz ise o zaman tekrar hızlı tekrar edilebilir ve o zaman daha anlaşılır olabilir. Çünkü bu sizin emeğinizle hazırlanması demek ne demek? Seçeyim de eskaza bir takım bilgileri Ö S Y M sorar diye buraya listeleyeyim demek değil. Soru çözüyorsun.
Hı hı.
Derste hocanın söylemiş olduğu önemli noktaları alıyorsun. Özellikle tabii Çağrı'nın bahsettiği soru çözüm süreci çok değerlidir. Tabii ki bir yandan da çıkmış soruların kapsamını ve sınavda daha önce gelmiş efendim öncelikli mevzuatı, kanun maddesini veya bilgi yapısını bildiğin için öne çıkartabilme kapasitesine sahip oluyorsun, tamam mı? Yani geçmiş yılların sınav e, durumları, öte yandan so-, senin soru çözümlerin ve tabii ki derslerden almış olduğun, hocaların vurgulamış olduğu önemli yerler, bütün bunlar bu tekrar kaynağını oluşturmak noktasında sana ne yapıyor? Bir ilham oluyor. Öte yandan tabii bunu güncelleme imkanı da katacak. Zamanla bunlar güncelleniyor muydu mesela Çağrı? E, hiç böyle bir yeni ek bir madde ekliyor muydun veya bir şeyi silip düzenliyor muydun? Böyle şeyler de yapıyor muydun hiç?
Hocam kesinlikle e, zaten e, bu tabloyu hazırlamak bir süreç. Eklemeler, e, çıkartmalar mutlaka olacak. E, yanlışlar da oluyor tabii ki. Onları da düzeltmek gerekiyor. E, güncelleme konusunda özellikle e, hukuk bakımından önemli. E, bu tabloda belki de elli kere değişiklik yapmışımdır. Örneğin bir kaynakta X derken bir e, sorunun cevabını diğer kaynakta Y olarak e, alındıysa değiştirmek zorundasınız. Veyahut da teşkilat bakımından da benim bu şekilde tablom vardı. Teşkilat zaten çok değişen bir ders olduğu için sürekli güncellemek gerekiyor. E, güncellemezseniz zaten teşkilat boyutunda yanlış soru mutlaka e, yapabilirsiniz.
Evet, kıymetli Çağrı, vakti çok iyi kullanmamız lazım. Son dört buçuk dakika gibi bir şey görüyorum. Şimdi önemli bir soru arkadaşlarımıza. Zorlandığın zamanlarda, çalışma isteğinin olmadığı zamanlarda kendini nasıl toparlıyordun? Bu çok önemli bir soru. Çünkü çok düşüyoruz bu hazırlık sürecinde.
Hocam benim de çok kesinlikle yaşadığım bir süreçti. Ben e, erken başladığım için e, mentali de çok harcadım. Bu konuda en büyük zorlandığım e, hususlardan biridir mentali tekrar toplamak. E, üniversite e, ortamındayken toplamak kolay oluyor. Ya işte aşağı iniyorsunuz, çay içiyorsunuz. E, bir de kütüphane ortamı. Herkes ders çalışıyor. Tıpçısından hukukçusuna kadar, mühendisinden e, diğer bölümlere kadar herkes ders çalıştığı için bir nevi mental açıdan kendinizi toplayabiliyorsunuz. Ama e, tek başına evde çalışanlar için önerebileceğim e, konu şu. Ben ne yaptım? Mesela çok daraldığımda konunun, konuyu bitirmeden tak diye ortasında bırakıp gittiğim oluyor. E, kendi sosyal hayatlarında uğraşları varsa kesinlikle o an dersi bırakıp e, sıkıldıklarını hissettikleri anda benim uğraşım çok basit bir örnek vereyim, oyun oynamaktır. Kesinlikle sıkıldığım anda bırakır oyuna geçerdim veya gider bir çay içerdim. E, manevi açıdan da bu tür şeyler e, vardır. Mesela benim çok bunaldığımda namaz kıldığımı da bilirim yani. Artık kendileri e, sosyal yaşantılarında nasıl bir yol izliyorlarsa zevk aldıkları, yaparken çok zevk aldıkları ve dersi unutturabilecek bir aktiviteleri varsa kesinlikle yapsınlar. Çünkü e, bunaldıklarından sonraki süreçte isterlerse yüz sayfa çalışsınlar, bir sayfası akıllarında kalmayacak.
Evet, ana odaklatıcı etkinliklerden bahsediyorsun. Ben de mesela örnek olarak müzik dinlemeyi seviyorum bu bağlamda. Sen oyun oynamak dedin. Yani onları çok abartmadan ama bizim e, içinde bulunduğumuz ruh halinden bizi çıkartacak olan, gerçekten bizi ana odaklatan ve haz aldığımız bir yandan da bunlar bizi yeniliyor, bunlar bizi rahatlatıyor.
Tabii.
Dolayısıyla tekrardan bu ders sürecine girebiliyoruz. Peki son bir soru olarak bunu sana yöneltmek istiyorum kıymetli Çağrı. Sınava hazırlanan arkadaşlarımıza senin isminle de müsemma olsun, çağrıların, çağrın var mıdır? Onlar için efendim bir mesajın var mıdır? Bunu merak ediyoruz.
Öncelikle kesinlikle, e, kesinlikle spontane bir çalışma sistemi uygulamasınlar. Kendi sistemlerini oluştursunlar. Kesinlikle yapılmış hazır planları almasınlar. Herkesin e, zamanlaması, öğreniş biçimi e, farklıdır. Benim yukarıda gösterdiğim gibi etapları ayırma olsun. Bu birçok yöntemi vardır. Herkesin e, farklı uygulamaları olabilir. E, hazır sistemden kaçınsınlar. Herkes kendine uygun, kendi güncel yaşamına çalışan olabilir. Benim gibi üniversitede okuyup gün içerisinde üniversite dersleri olabilir, vizesi olabilir, finalleri olabilir. Bunlara uygun sistem yaratsınlar. E, hazır sistemlerden kaçınsınlar. Hocalarına veyahut da e, diğer öğrencilere e, programdır, işte e, soru çözüm sayısı vesaire sormasınlar. Kendileri oturup benim yaptığım gibi e, kendi zamanlarını değerlendirsinler. E, kendi e, anlayış biçimlerine göre oturup bir sistem yapsınlar. Bu sistemde e, yüzde yüz başarılı olacaktır. Çünkü kendi oluşturuyor. E, kendi oluşturduğu sistemden de mutlaka hayır görecektir diye düşünüyorum.
Evet, tabii bunu iş, şüphesiz işkembeden de oluşturmuyor kimse. Bu yönde arkadaşlar önemli geri bildirimler alıyorsunuz. Bu noktada eğer bu sürece gönül verir, destek mekanizmalarını oluşturursanız ve tabii deneyimlerinizle beraber bunlar birleşiyor ve ortaya değişik çalışmalar çıkabiliyor. Mesela biz de gelişme envanterinde takip mekanizmasını oluşturmak üzere gerek tekrar sayısı gerek bütün yapmış olduğumuz çalışmalar ve soru çözümleri, bunları bir yere işlememiz ve bunların çetelesini tutmamız lazım. Sen de bir şeyler yapmışsın. Burada sanıyorum senin tasarımın bu. Ee, hep söylerim kendiniz de kağıt üzerinde yapabilirsiniz diye ama Çağrı'da özel bir şey oluşturmuş, merak ediyorum.
Ya, evet, evet.
Çağrı, çok kısa bir dakika içinde bunu anlatabilir misin bize?
E, hocam bu her ders için yaptığım bir e, sayfa. Gayet basit. E, beş dakikanızı almaz.
Hı hı.
Çok özenmenize gerek yok. Benim zamanım bol olduğu için sınava üç yıl önceden hazırlanmaya başladığınızda biraz uğraşıyorsunuz can sıkıntısından. E, mikro için bu e, görsel. E, her konuyu yazmışım. Gördüğünüz gibi temel kavramlardan başlayıp e, I S L M, e, mikro tabii I S L M yok. E, orada faktör piyasaları gördüm. Monopol, oligopol, e, tüm e, konuları yazıyorum oraya. Atladığım bir konu yok. Temel kavramlardan başlıyorum. Tekrar ede ede mesela en aşağıya kadar geliyorum ve bunları e, tekrar ettiğim her bir e, zamanda bunları bu çizelgeye yazıyorum ki ne yaptığımı göreyim. Çünkü mikrodan sonra başka derse geçtiğimde ben mikroda ne yaptığımı e, hatırlamak istiyorum. Örneğin e, tam rekabette kaç tekrar yaptığımı görmem önemli.
E, vesaire. E, tekrar sayısını oraya yazıyorum. Sağ üstte çözülen soru sayısı var. Bu çok önemli. Ben onu yaklaşık bir, e, bir yıldır vesaire güncellemedim. O çok eski bir e, rakam.
Biraz fazla, evet, biraz fazla ama senin arkadaşlar Çağrı'nın iktisat çalışmaları biraz ilgi alaka onun hobi alanı olduğu için.
Kesinlikle, kesinlikle sınav için çok gereksiz, açık söyleyeyim bunu ben.
Tamam.
E, çünkü benim ilgim e, oluştuğu için ben e, bu kadar iktisata yoğunlaştım. Zevk meselesi birazcık da e, ben iktisatla ilgilendiğimde mutlu oluyordum. Onlar da e, mutlu oluyorlarsa ki zaten hocam kaymakamlık bazında düşünmemek gerekiyor sadece. İktisat demek hem kaymakamlık olsun hem diğer kurum sınavları olsun. Y K S sürecini hepimiz geçirdik. Y K S'deki matematik neyse e, diğer kurum sınavları olsun, kaymakamlık olsun iktisat çok önemlidir. Bazen görüyorum size soruyorlar hocam iktisatsız olur mu? Siz e, belki biraz daha naif bir cevap veriyorsunuz ama ben açık söyleyeyim olmaz.
Tamam.
İktisat zaten hem meslek içerisinde hem de günlük kariyerinizde gerçekten çok önemli ve çok ihtiyacımız olan bir ders. E, içerik bakımından da günlük hayatımızda da bizi çok öne atacak, önemli e, ve çok değer görmeyen bir ders bana kalırsa. O yüzden iktisatı e, halletmek e, üzere yola koysunlar. Size sormasınlar, işte halletmesek olur mu? İktisatsız olur mu? E, olursa da olmasın bence. Yani diğer tüm dersleri fullleyip zaten iktisatı yapamıyorsanız orada bir, bir şeyleri e, sorgulamak lazım. Çünkü ben bir kaymakamın, e, ilçe yöneten bir kaymakamın makrosuz, mikrosuz bu mesleği e, çok da e, uygun yapabileceğini, hakkıyla yapabileceğini düşünmüyorum.
Şüphesiz. Çağrı, çok teşekkür ediyorum. Süremizi çok küçük bir aşım oldu ama tamamını yayınlamaya çalışacağız. Ee, umuyorum mülakat süreci de pozitif bir şekilde sonuçlansın. Türkiye on dördüncülüğü sıralamam var. Önemli bir başarı ortaya koyduğum, önemli bir disiplin süreci ortaya koyduğum ortadadır. Ee, seninle yüz yüze tanışma şansım da oldu zaten. Ne kadar temiz yüzlü bir arkadaş olduğunu açıkçası biliyorum.
Evet hocam.
Çok teşekkür ederim arkadaşlarımıza sunmuş olduğun katkılar dolayısıyla sana. Tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Hocam e, kolay gelsin sizlere de. Ben de çok mutlu oldum anlattığım için. E, umarım diğer arkadaşlar da bilgilerini anlatmak yönünde e, özverili olurlar. Ki arkadaşlara faydamız dokunsun.
Eyvallah. Şimdi
Kendinize, kendinize iyi bakın.